Değerli dostlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım iyi ve afiyettesinizdir. Yeni serimizin ikinci videosunda tesbih alırken nelere dikkat etmeliyimin cevabını arayacağız siz değerli dostlarımla. Serimiz devam edecek. Takipte kalın dostlar. Şimdi uzatmadan ustalar, tedarikçiler ve koleksiyonerlerle her zaman ortak olduğumuz bir konu vardır. Dostlar, tesbih alınırken meşk edilmesi gereklidir. Bu bize öncelikle almak istediğimiz tesbihle aramızda bağ kurmamıza yardımcı olacaktır değerli dostlarım. Dolayısıyla el lezzetimizi öğrenmemize vesile olacaktır. Şimdi burada ikinci kısım devreye girer. Herkes her tesbihi çekemez dostlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu şu şekilde açıklayabiliriz. Büyük el ölçüsüne sahip dostlarım küçük tesbih, küçük el ölçüsüne sahip dostlarım da büyük ölçülerde üretilmiş olan tesbihler alırlarsa çok da mutlu olmayacaktır. Ha, işin zevk kısmını bir yana bırakıyorum burada. Peki standart ölçü diye bir şey var mıdır? Dostlar, öyle bir şey yok. Sizi kandırmalarına izin vermeyin. Standart ölçü sizde meşk ederken zevk veren ölçüdür. Şimdi bir dönem bununla ilgili bir çalışma yaptığını söyleyen birkaç kişi oldu. Öyle bir şey yok. <clears throat> Ama bana soracak olursanız, ya hani yeni başladım, ne tavsiye ediyorsun diyecek olursanız, benim tavsiyem 7-11'in altında tercih etmemenizdir. Eğer mezatlardan alacaksanız. Çekim ölçünüzü biliyorsunuzdur. İşte bana şunu söyleyebilirsin. Ya ben 10'a 12 tesbih benim çok hoşuma gidiyor. Ben çekebiliyorum başımla beraber. Hiçbir sıkıntı yok. Burada benim bu verdiğim ölçü tamamen yeni başlayan dostlarım için hani ilk böyle alışma safhasında, alışma evresinde kullanacak olduğu ölçüdür değerli dostlarım. Şimdi çekim şöyle oluyor. İşte tekli çeken var, çiftli çeken var. Ben mesela benim tespihlerimin ayarı her zaman çiftli çekime göredir. Bu bana zevk veriyor değerli dostlar. Şimdi bunu söyledikten sonra gelelim imameye değerli dostlar. Şimdi deyimimiz bile var değil mi? İmame koparsa tesbih dağılır diye. Şimdi imamede nereye dikkat edeceğiz biz? Özellikle imamede ben şurada kendi gündelik çektiğim tesbihimden size örnek vermeye çalışayım değerli dostlarım. Şurada mesela bir süre çektiğim bir tesbihim vardı. Şimdi imamenin İp yollarına, ip çıkışlarına dikkate alınmalıdır. Özellikle iplerin giriş oluklarında çatlak, patlak ve benzeri şeyler olmamalıdır. Çünkü değerli dostlar, bu çatlaklar belli bir zaman sonra kırılma ve patlama yapacaklardır. Eğer iplerin birleştiği şu tekli ip yolu görünebiliyorsa bunun da dümdüz olmasına dikkat edeceğiz değerli dostlar. Yani imamedeki ip delikleri ne çok dar olacak ne de çok geniş olacak. Yani çıkışındaki şu imamenin üst tarafındaki çıkıştaki delik ne çok dar olacak ne çok geniş olacak. Akabinde ip yollarını, çiftli ip yolu da ne çok dar olacak ne çok geniş olacak değerli dostlar. Yani imamede şu hareketi yapabilmemiz gerekiyor. Aynı durum değerli dostlar habbeler için de geçerli. Habbe delikleri için de geçerli. İp yolları kesinlikle ve kesinlikle merkezde ve hatasız delinmiş olacak değerli dostlar. Çünkü yamuk durmasına sebep olacaktır bu tespihin. Yani şöyle ok gibi durmamasına sebep olacaktır. Bu özellikle bizim karşımıza şeyde denk gelir. Kesme model tespihlerde denk gelir. Benim mesela gene gündelik kullandığım kesme model bir tesbihimi göstermek istiyorum size. Şu şekilde böyle kesmeyi tuttuğunuzda ok gibi durması gerekir değerli dostlarım. Şimdi yeni nesilde şöyle bir şey var. İşte çok ince deliyor. İşte ince ip delikleri eftaldir. Dostlar, şimdi merkezde olmayan delimde ince delinmiş, kalın delinmiş çok da bir şey fark etmiyor bizim için. Ama hem ince hem doğru delimli tespihler sahip olmak daha eftaldir bizim için. Şimdi habbeler, habbe yani şöyle söyleyeyim. Bununla beraber şimdi bizim ipimize de dikkat etmemiz gerekir. Dedik ya hani habbelerde çatlak olmasın, ip yolları tamam doğru düzgün olsun ama habbeden geçecek olan ip de bizler için çok önemli. Şimdi 0,6 milimle delinmiş olan habbeden iki kat ip geçiremeyiz. Habbeye uygun olarak yapılmış olan ip habbenin ömrünü uzatır değerli dostlar. Ayrıca şöyle bir şey göstermek istiyorum ben size şu hareketle. Dostlar, şöyle tesbihinizi yukarıdan aşağı tuttuğunuz zaman habbeler şu şekilde aşağı doğru gitmelidir. Bu hem tesbih çekerken zevk verir hem de habbe ömründen yemez. Şimdi özellikle kullanacak olduğunuz ip dedim ya, hani şu hareketi özellikle yaptığınız zaman aşağı doğru kayması güzel olan tarafı budur. Hani hem bu hareket olacak hem de gördüğünüz gibi bakın ip habbeye tam oturacak. Hani bu çok ince bir detaydır. Özellikle usta işi tespihlerde buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Peki biz tesbihte alırken başka neye dikkat edeceğiz? Gene dostlar ben size şuradan şey örnek vereyim. Önce şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi püskülüne dikkat etmemiz gerekiyor değerli dostlar. Püskülde özellikle şuna çok dikkat etmenizi istiyorum.
Düşük ayar gümüş diye bir şey yoktur. İşte 800 ayar, 600 bilmem kaç ayar. Öyle bir şey yok dostlar. Gümüş 925 ayardır. Düşük denilen püskül ya alpakadır ya da gümüş değildir. Yani ya gümüş alacaksın ya alpaka olarak alacaksın. Ha, alpaka olarak alınmıştır başımla beraber. Hiçbir söyleyeceğim hiçbir şey yoktur buna. Ama sen tutup da karşındaki insanı ya işte bu şey düşük ayarlı gümüş. Yok öyle bir şey dostum. Peki gelelim biz sistemde neye dikkat edeceğiz? Şimdi dostlar, sistemde usta işi bir tesbihte şu olaya bakın. Gördüğünüz gibi sistem benim tesbihimin arasında sallanıyor. En önemli özelliklerden bir tanesi tesbihin sisteminin tesbihin arasında gidip gelmesidir. Bundan uzun olmayacak değerli dostlar. Bundan kısa olması da çok eftal olmuyor. Uzun olması, o uzun olursa ne oluyor? Değerli dostlar, dolanıyor. Zevk vermiyor. Kısa olduğu zaman da elinize oturmuyor. Buna önem göstermek gerekiyor değerli dostlar. Şimdi bir de şu soruyu soracağız biz. Hani tesbih alırken. Koleksiyonuma bir tesbih aldığım zaman ben ileride bu tesbihi kullanır mıyım? Ben ileride 10 yıl sonra bu tesbihi çıkarır çeker miyim? Eğer bunun sorusu sizi tatmin ediyorsa gerisi çok da önemli değildir sevgili dostlar. Peki bir de şu var. Tesbihi aldığımız tedarikçinin ürününün arkasında durup durmadığına dikkat edeceğiz. Özellikle eski malzeme. Mesela benim bu kesme tesbihim kadim katalin bir tesbih. Ve ben dediğim gibi hani şeyi çok seviyorum. Kesme tesbihleri çok seviyorum. Bunu özellikle eski malzeme tesbihlerde ustadan malzeme ve işçilik onayı alacağız dostlar. Ha, yeniler için böyle bir şeye gerek yok. İşçilik onayı yeterli. Ama onun dışında ya bu ustam sen bu malzemeyi gerçekten objeden mi yaptın diye ustanın teyidini almanızı ben tavsiye ediyorum. Şimdi dostlar şöyle bir durum var. Eskiler elindeki tesbihin, çakmağın ve saatin kaliteli olacak derler. Peki bunun sebebi nedir? Dostlar, bunun sebebi şudur. Olur da olmadık bir yerde ya da gurbet elde emaneti olan canı alırsa Hak Teala, bu malzemeler satılıp cenaze masrafları karşılansın diye bu tür ürünler, bu tür aksesuarların biraz kaliteli, pahalı olması gerektiğini düşünürmüş eskiler. Şimdi tabii şu an bizim yaptığımız iş, ben bir önceki videomda şunu söylemiştim sizlere.
Sizin kaynaklarınız derecesinde bu. Sizin cebinizin yani sizin maddiyatınız derecesinde olabilecek bir şeydir. Ama elinizden geldiğince hani böyle kaliteli tesbihler almaya çalışın. İşte 5 tane sıkma olmasın koleksiyonunuzda da onun yerine bir tane antika güzel bir tesbihiniz olsun. Çünkü neden biliyor musunuz dostlar? Şimdi koleksiyon birikim ve yatırım aracıdır bir yerde. Ayrıca kan bağına bırakılan bir mirastır. O yüzden dostlar daha böyle kaliteli, daha ele gelir ürünler kullanmanızı, almanızı ben naçizane tavsiye ediyorum. Dostlar, videomu izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Videoda yardımlarını esirgemeyen Monşer Murat Tokay ustama, Yusuf İslam Kılıç kardeşime, ayrıca Kadir Kaya, değerli devrem Kadir Kaya'ya sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Esenliklerle kalınız efendim, saygılar.